Yılmaz, bu ne?
Kozalak ağam.
Kozalağı sobanın altına koyarlar ki büyük odunları yaksın.
E bu derin kebabı vurdu. Burada ne işi var?
Alemdar Polat'a acil ulaşmamız lazım.
Erhan Cevat'ın elindeymiş. Morolar bulunduğu yerin yakınındalarmış şu an.
Teslim olmayacağız. Emperyalizmi yok edene kadar çatışacağız.
Muro! Saçma sapan konuşma Muro!
Bunlar herkesi buraya sokup dışarıda ne halt karıştıracak?
Başbakanı vuracaklar.
Sayın Başbakanım, ben bunu görevden azil olarak mı algılayayım? Sabah erkenden kalk, bir camiye git, nasıl namaz kılınıyor öğren. Öğleyin başbakanı camide öldüreceksin. Bu benim adamım değil.
Efendim, haber vermek için geldim. Bizim çocuklar işi başardı.